Ee, merhaba, bugün elimizde Vücut Sağlığı Temel Taşlarımız diye bir kaynak var. Bize sen ulaştırdın. Bunu biraz derinlemesine konuşalım istiyoruz.
Yani amacımız sadece ne yazdığını söylemek değil, eee, bu metnin vücut sağlığına nasıl baktığını, senin için ne anlama geldiğini biraz deşmek. Kaynak hemen başta şeyi vurguluyor, sağlık dediğimiz sadece hastalık olmaması değil,
Evet, o çok önemli bir ayrım.
bedensel, zihinsel hatta duygusal bir denge hali diyor. Hani bütün organlar, sistemler uyum içinde çalışacak. Bir orkestra gibi.
Aynen öyle. Bütüncül bir yaklaşım yani.
Ve bu uyumun işte yaşam kalitesini arttırdığını, enerjiyi fırlattığını, yaşlanmayı bile yavaşlattığını söylüyor. Kronik hastalıklara karşı da koruyormuş.
Evet, yani sağlığı bir sonuçtan ziyade e, dinamik, devam eden bir süreç olarak ele alıyor. Sadece fiziksel değil, işin içine zihinsel ve duygusal iyilik de katması bence değerli.
Kesinlikle. Kaynak da sağlığı korumak için dört temel direk var diyor. Beslenme, hareket, uyku ve zihin sağlığı.
Hı hı.
Şimdi kaynak beslenme ve harekete bayağı bir yer ayırmış. Biz de bu sohbette onlara odaklanacağız gibi duruyor.
Evet, onlarda daha çok detay var sanki.
Ama şeyi de atlamıyor tabii. Yani uykunun hormonlar ve onarım için, zihin sağlığının da stres yönetimi ve genel iyilik hali için ne kadar kritik olduğunu söylüyor. Aslında hepsi temel.
Aynen öyle. Yani biri olmadan diğeri biraz eksik kalıyor gibi. Dört ayaklı bir masa gibi düşünebiliriz belki.
Güzel benzetme. Peki beslenmeyle başlayalım o zaman. Kaynak ne yersen osun diyor. Bayağı iddialı.
Evet, onu çok ciddiye alıyor ve bunun yani hücresel düzeyde bir gerçeklik olduğunu anlatıyor. Kelimenin tam anlamıyla öyle olduğunu söylüyor. Evet, yediğimiz her lokma hücrelerimizin yapı taşı oluyor. Kaynak burada birkaç temel prensip veriyor. Mümkün olduğunca doğal, taze, mevsimlik gıdalar.
Hı hı. Özellikle şu rafine şeker ve işlenmiş gıdalardan kaçının diyor. Bunun altını bayağı çizmiş.
Evet, o modern beslenmenin en büyük sorunlarından biri zaten.
Vücut onarımı için protein lazım diyor. Et, yumurta, baklagil, yoğurt gibi farklı kaynaklar sayıyor. Sonra sağlıklı yağlar, işte zeytinyağı, avokado, ceviz falan.
Ve tabii su. Onu da unutmuyor.
Aa, evet, suyun önemini de vurguluyor.
Beni kaynakta etkileyen şeylerden biri bu seçimlerin sadece hani kilo ya da enerjiyle ilgili olmadığını, doğrudan hücresel sağlığımızı, onarım mekanizmalarımızı etkilediğini detaylandırmasıydı.
Nasıl yani? Biraz açar mısın?
Aralıklı oruç konusuna da giriyor mesela. Yani günün belli saatlerinde yemek yiyip geri kalanında sindirim sistemini dinlendirmenin, e, otofaji denilen bir süreç var hani hücresel temizlik ve yenilenme.
Evet evet duymuştum onu.
İşte onu nasıl tetikleyebileceğini anlatıyor.
Bu da gösteriyor ki yiyecekler sadece yakıt değil, aynı zamanda vücudun kendini iyileştirme sinyallerini de taşıyor.
Vay, bu hücresel bağlantı gerçekten ilginçmiş. Peki diğer temel direğe geçelim mi? Hareket.
Geçelim.
Kaynak burada da egzersizin sadece kalori yakmak ya da ne bileyim kas yapmak olmadığını söylüyor. Adeta bir ilaç gibi diyor. Tüm vücut sistemlerine, ruh haline iyi geliyor.
Kesinlikle sadece beden değil, zihin de var işin içinde.
Ve şey diyor, herkes kendine uygun bir yol bulabilir. Yani illa spor salonuna gitmek şart değil. Yürüyüş mesela basit ama çok etkili.
Hı hı.
Kas gücü ve metabolizma için direnç antrenmanları ki bunun yaşlanmayla gelen kas kaybını yavaşlatmasına özel bir vurgu yapmış.
Evet, o önemli bir nokta yaş ilerledikçe.
Esneklik ve zihin için yoga, pilates gibi şeyler ve tabii kalp damar sağlığı için kardiyo.
Evet, çeşitlilik önemli burada. Kaynak bilimsel öneri olarak haftada en az yüz elli dakika orta yoğunlukta egzersizi belirtiyor ama asıl mesaj bence süreden çok düzenlilik ve sürdürülebilirlik.
Ama
Yani haftada bir kez kendini paralamak yerine her güne yayılmış daha hafif ama sürekli bir hareketlilik daha değerli olabilir diyor sanki.
anladım. Yani istikrar önemli.
Aynen. Bunu daha geniş düşünürsek düzenli hareket kan dolaşımını iyileştiriyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor, stresi azaltıyor, hatta beyin fonksiyonlarını destekliyor. Kaynağın vurgusu bunu bir görev gibi değil de nefes almak gibi doğal bir alışkanlık haline getirmek.
Bu alışkanlık vurgusu kilit nokta galiba. Peki bütün bunları topladığımızda kaynağın bize ana mesajı ne oluyor sence? Bence şey diyor, sağlıklı yaşam öyle ulaşılmaz bir şey değil, bir lüks de değil, bir seçim yani.
Aynen, bilinçli seçimler ve kendine yaptığın uzun vadeli bir yatırım. Yediklerimizi farkında olarak seçmek, hareketi hayatımızın bir parçası yapmak.
Kaynakta sonlara doğru çok çarpıcı bir benzetme var, onu hatırlıyorum.
Hangisi?
Bedenin senin evin. Ona nasıl bakarsan içinde öyle yaşarsın.
O zaman kaynak diyor ki bedenine, evine gösterdiğin özeni göster. Peki son bir düşünceyle seni baş başa bırakalım. Kendi evinin bakımını yani bedeninin ihtiyaçlarını ihmal ettiğinde bunun sadece fiziksel sağlığını değil, enerjini, odaklanmanı, hatta belki sosyal ilişkilerini nasıl etkilediğini hiç düşündün mü? Belki bu bağlantılar üzerine biraz kafa yormak iyi gelir.